Bir dakika, bir dakika. Önce, önce Cem Yılmaz'ın ne diyeceğine karar vereceğiz. Ne hocam?
Şarkı söyleyeceğim.
Şarkı söyleyeceğiz. Süper, harika. Ver, ver havayı. Çek abi, iyice çek. Çek, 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 iyice. Evet, evet.
Yandım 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 ah yine yandım. Gel şarkıda
Söylesen sen. Baka baka aa gittiler.
<laughs> Hocam gidiyor. Sen söyle, sen, sen söyle.
Sağlam ver abi.
Ver abi bir daha gazı. İyice çek abi.
yazmamışlar kaderim.
Bunu, bunu şimdi Özlem'de de deneriz. <laughs>
Beni bitirmek istiyorlar. <laughs> Çok enteresanmış ama. Çok enteresan.
Hocam güzel değil mi ya?
Çok enteresan.
Deneyecek misin? Ver, ver havayı.
Ben eskiden çok yapıyordum bunu.
Yapıyor musun?
Evet, uçan baloncu gördükçe geliyor.
Gidiyor. Aslında her eve lazım ya vallahi. Biz burada bunu yine sebil, sebil diye yaptırdık.
Dur bir sus. Bir dakika.
Evet.
Dağlara deldim tek başıma.
Evet Tuna Bey. Tuna Bey, çıktığınız ilk televizyon programında karizmanızın bir anda gitmesini ister misiniz?
Evet. Şeref. E, istemeyiz ama yani.
İstemezseniz bunu mutlaka bir kere çekmelisiniz gerçekten de. Ver havayı.
Sana sarı laleler aldım.
Abim be. Evet arkadaşlar.
Oo, büyük olay.
Türkiye'deki sahiden Türkiye'de Türk televizyon tarihindeki en önemli anlardan bir tanesindeyiz. Mazhar abi, Mazhar abi kendi şarkılarından bir tanesi. Ver havayı. Sessizlik.
Bu sabah yağmur var.
Düzelmiyor. Vallahi büyük risk. Büyük risk alıyorlar.
Tamam mı abi?
Yani düzelmezse
Mazhar abinin hareketi gördün mü abi? Süper ya. Mazhar abi döndü bana böyle yapıyor. Tamam bir tane. Tamam.
abi ses giderse.
Korkuyorum ses teli falan.
İsteyen var mı başka aranızda? Vallahi kaldırıyorum onun için.
Reklam arasında.
Reklam.
Başka hiçbir program.